Evet. 3 saniye sonra bu tarafa doğru geliyoruz. Bu tarafa buyurun, bu tarafa başkanım, bu tarafa.
Hadi bismillah.
Çelik özelliği kaç biliyor musun? Yok yok şey.
Alkışlayabilirsiniz. Hisarüstü-Aşiyan Füniküler hattımızın ilk ray kaynatma töreninde bir aradayız. Biz tabii Hisarüstü'nden giriş yaptık. Yani bir nevi tepedeki durağımızdan. İnşallah bu sene sonu yolcu olarak geleceğiz ve buradan trenimize binip Aşiyan'a hızlıca iniş yapacağız. Güzel bir yolculuk anı yaşatacak İstanbul'a. İstanbul'da özellikle Boğaz hattında füniküler çalışmalarımıza ayrı bir önem veriyoruz. Onun altını özellikle çizeyim. Burası 800 metre uzunluğunda ve %14'ü aşan bir eğime sahip. Bu yılın sonuna doğru da inşallah hızlıca bu işleri toparlayıp vatandaşımızın hizmetine burayı kavuşturacağız.